Sanırım gelirken oldum ya. Dur, Mili ne lan? Bili ne? Teh! Niye gülüyorsunuz ya?
Bir dakika.
Ayıp bak, ayıp bak, söyleme. Dur, Mili ne lan? Bili ne? Teh! Niye gülüyorsunuz ya?
Mili.
Ayıp bak, ayıp bak, söylemeyin öyle şeyler ya.
Mili ne?
Tövbe. <laughs> Salak salak şeyler yazıyorsunuz ya.
Niski kaç yaşında ya?
Yapmayın lan öyle. Can varken söyleyebilirsiniz. Can yokken söylemeyin bak.
<laughs> yirmi bir. Patates Tim'in şu introsunu duymadan edemiyorum ya. Oo. Ne diyorsun Ati? Oo. <laughs>
First time hazır ha. Gel bakalım.
Aha. Aha. Bana ölmüş olabilir.
Abi Ignite'ım var zannettim ya. Abi T P atacaktım ya. T P ne oğlum ya?
Yoksa da hallederiz yani. Bakayım yoksa.
Artık bardakta değil, içeceklerimi böyle pipetle içiyorum arkadaşlar. İçeride ne olduğunu bilemezsiniz ne içtiğimi.
Ay. Onları bir anda yok eder miyiz yoksa saçmalık mı olur yani?
Ne içiyorum acaba şu an?
Tamamdır.
Oy.
Seyirci olacağız harbiden. Ananı avradını s**eyim şimdi Jack senin de ya. Baba kaçar. <laughs> Ya! Hadi siktir git buradan gerizekalı.
Öl lan, öl lan! Tamam.
Bir drift yapalım mı o zaman? Geliyor, hazır mısınız?
Spider-Man Mahmut elli iki Prime'ın abone olmuş. Hoş geldin Spider-Man Mahmut kardeşim. Arda Luis üçüncü ayını kutlamış. Hoş geldin. Emircan Atlı on birinci ay. Opamor üç T L tişört yakışmış zaten, yakışıklı adamsın demiş.
Takım çöp abi. <laughs> Takım çöp.
Bir dakika. Tişört yakışmış mı? Tekrar soruyorum. Yayın başında sormuştum. Tekrar yeni gelenlere soruyorum. Tişört yakışmış mı yoksa siyah devam mı? Yazarsanız sevinirim. Diego Class otuz üç sıfır bir abone olmuş. No Credit dördüncü yayını kutlamış. Hoş geldiniz abi. Eyvallah. Hayır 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 hayır. Yarram gibi yakışmış. Siyah devam. Yarram gibi. Evet evet evet.
Oğlum yarrağınız kıpkırmızı mı lan sizin? Böyle bir şey olamaz. Hoş yapmayın. Yarram gibi yazmayın.
Adam alıyormuş ya, neyse.
Nasıl?
Otomatik skill mi basıyor? Bota mı koyuyor?
Lan abicim nereden gidiyorsun adamı yakalamaya? Hello. Hey.
Oğlum niye gelmiyorsun ya?
Berke'nin bir tane tişörtü vardı abi. Ee, o tişörtü bilenler var değil mi? Tarif etmeye bile gerek yok bence. Berke'nin bir tane tişörtü var dediğim zaman o tişört aklınıza geliyor mu? O bahsettiğim tişörtü biliyorsunuz değil mi? Tamam. <laughs>
At onu. Abi o file o, o Q'yu niye atmıyorsun ki?
Gözlerim yanıyor ya.
Aşağıya doğru Q atman lazım. O beklenen bir şey.
Shyvana'ya da rework gelmesi lazım acilen. Hiçbir ejderhaya benzemiyor abi. Yani bildiğin...
Ay! Siktir git buradan. Siktir
Bakın abi. Şimdi benim düşüncem nedir biliyor musunuz şu çar hakkında? Hazır onu aklıma geldi söyleyeyim. Oyundaki ejderhaları görüyorsunuz. Hayvan gibi şu Shyvana'dan on kat daha karizmatik. Bu Shyvana gerçekten grafik olarak da fan art olarak da eskide kalmış. Böyle beş yılın hero'su falan. Bunu şimdi reworkleseler var ya, yemin ediyorum o kadar karizma, o kadar iyi bir şey yaparlar ki bu Shyvana'dan. Bir ejderha yaparlar böyle, kanatlar çıkar amına koyayım, ateş efektini falan değiştirirler, karakteri böyle baştan yaratırlar. Şu an çok eski duruyor. Ben mesela oynayacağım varsa da oynamam. Acil rework lazım şu çara.
git buradan. Gözüme gözükmeyeceksin bir daha.
Baksana böyle ejderha mı olur amına koyayım? Kertenkeleye benziyor.
Ay! Ay!
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım Hakan ya? Kero babacım on beşinci ayın kutlu olsun, hoş geldin.
Çok zor işim. Beş kişilermiş zaten.
Eyvallah. İyi ki varsın demiş. Of.
Ben seni kovalayacağım.
Sanırım en çok Penta'yı şu Master Yi'yi oynayanlarda gördüm ya. En çok bunlar atıyor abi.
Chat!
Herkes de mahvolmuş oluyor yine ya. Ne abicim?
Sett top lane'e ne diyorsunuz ya?
Yasuo, Yasuo demiş.
Şu Sett artık top lane karakteri değerinde bir karakter mi yoksa böyle support oynanıp item kasılmadığı zaman da aynı işleve sahip mi, ne diyorsunuz? Bence Sett daha böyle top'ta eskisi kadar popüler değil. Kaybetti o popülerliğini.
Volibear bir işe yarasa yaramıyor ki.
Onu kule altına atabilecek pozisyonum olsa mükemmel olurdu ya.
Top mı? İlk çıktığında mesela bak, ilk çıktığında sürekli top'ta oynanıyordu. Bir kere bile support görmedim. Şimdi buff yedi, nerf yedi, bilmem ne bir şeyler oldu. Daha çok support görüyorum. Top lane'de biraz yine oynanıyor ama işte değerini kaybetti.
Güzel.
Ha var ya baba, oynuyor bu City ya. Bu oynuyoruz bunu ha.
Berke niye support oynuyor?
Ya başlama ya. Ya.
Berke böyle ne zaman görsem bu aralar support'a sardı. Bıraktı mı top'ı ben bilmiyorum chat. Top lane.
Gel seni bir s**eyim ben ya. E gel ben seni bir s**eyim gel. Gel. Gel ben bir seni bir s**eyim ya.
Lan.
Adam tam verelim F F'i bitsin bu oyun.
Karşılaşmayı kim kazanıyor ki?
Kesin Gragas midde
Bir dakika. Riven versus Aatrox'ta Riven yener. Neden? Çünkü zaten Aatrox da aynı şeylere sahip hemen hemen. Bir de daha hızlı, daha atik bir char. Ne diyorsunuz chat? Ben at ikisinin de aynı şeyleri var zaten. Skill setleri de aynı. Bildiğin Street Fighter'da Tekken'de V S atıyormuşsun gibi düşünün. Sadece Riven daha hızlı bence, o yüzden yener.
ya.
Bu adam o kadar flash attı bak.
Oha.
Oo, tamam, close close close. Tamam tamam birinci oyun, tamam tamam birinci oyun fark etmez.
Aa, yemin ediyorum mid lane difference görmedim hayatımda ya.
Ne ulan hiçbir şey yapmıyorum ki.
sıfır altısın, hiçbir şey yapmıyorsun işte kanka.
Hep <laughs> hep <laughs> ulan hep gank oluyor bana lan.
Aa, adam sıfır altı ya.
<laughs> Oğlum Nisqy çok sempatik konuşmuyor mu?
Bu Ekko'nu niye shutdownluyor kardeşim?
F F atalım ya.
Oho!
Oynamaya gerek yok ya.
Oh.
Neyse G G kanka. Olur öyle arada.
Bana hemen gank attılar ya. Hadi go go go.
Ben sana honor attım kanka.
Helal. Ne ne honoru?
Sadece Nisqy değil, genel olarak böyle şeylerin konuşması bana hep sempatik geliyor.
Devam devam. Allah. Olsun, devam devam.
Yurt dışında yaşayan Türkler.
Tamam, devam devam. Ee, Yasuo Penta galiba.
Kayn bir W at, Q at, Kayn. Kayn.
Lan.
O W ne Kayn? Q at. Tamam pardon, çok pardon. <clears throat> Arkadaşlar özür diliyorum.
Benim ne planlarım vardı ya chat. Ne şeylerim vardı biliyor musunuz? Şu an nereden aklıma geldi söyleyeyim. Zegabon'un giydiği ee, tişört mü oluyor bu, atlet mi ne oluyor bilmiyorum da işte. Bundan dolayı aklıma geldi. Benim hayallerim şuydu. Şimdi yaza doğru yaklaşıyoruz zaten. Ben spora devam edecektim. Hayallere bak. Ben spora devam edecektim. Sonra bu kol olacaktı bu kadar. Bunun iki katı. Sonra gidecektim. Zegabon'un giydiği tişörtlere benzer şeyleri giyip ondan sonra da kola dövmeleri yaptıracaktım böyle. Buraları dövmelerle kaplatacaktım. Sonra ne oldu amına koyayım? Korona. Evden çıkamazsınız. Yemek düzeni bozuldu. Spor düzeni bozuldu. Yapılan her şey boşa gitti. Salla kaz... Bak yemin ederim. Benim spor hocasıyla yaza doğru ekstradan programa giriyorduk. Bu arada bir şey daha var bugün. Bugün yaşadığım bir şey daha anlatayım. Uyandım, Hakan bana link atmış. Korona öncesi bir günümüzün videonu atmış sonunda. Bir buçuk ay öncesinin vlogu. Ben onu YouTube'a koymayı düşünüyorum ama editle biraz editlenmesi lazım. Bir buçuk ay önce, koronadan önce hayatımız nasıldının videosunu çektik. Bir buçuk ay önce onu koyacağım bir ara YouTube'a, haberiniz olsun. Şu an, şu an editi çok ee, uzun yapılmış.
Kör ediyorsun beni.
O yüzden biraz daha editle uğraşılıp yapılması lazım. Kaçta uyandın? Bugün alt pardon beş buçukta uyanıp D P internet kafesine gittim bugün bak. Bugün uyandım beş buçukta. Kadıköy'e gittim, Dark Passage internet kafesine, kapalıydı. Ama zaten internet kafede oyun oynamaya gitmemiştim. Başka bir işim vardı. İnternet kafe kapalı kapalı, ne koronası?
Limonle Zeytin'in bütün dergileri, kitapları vardı bende bu arada.
Hayır. Çok fena trolledim galiba. Adamı kesebilirdim, kesmedim ya. <laughs> Çıkıp keseyim dedim, o da olmadı. Oops, my bad.
Ups. Ups.
Tamam. İttir ittir kestim, diğerini de kestim. İttir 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 ittir. <clears throat> Biliyordum keseceğimi.
Ya. Bugün oynamayı düşündüğüm şampiyonlar Jayce, Darius, Fiora. Ee, bir tane daha vardı. Neydi lan? Unuttum amına koyayım.
Helal!
Onu da duruma göre alırız. Bakalım.
Helal kardeşim.
Dur bakayım şuradan atlıyor mu çar?
Oha, atlar mı lan oradan? <laughs> Abi ne yaptın Ati ya? Of.
N T N T. Ben buna döndüm Murat.
Ben bunu kes.
Tamam, ben de bunu keseceğim. Dodge'lamaya çalışıyor ama hata ediyor. Crystal'ın E Q'sunu bilerek yaptım. İnsanlar gece gece eğlensin de yaptım bu arada. Hmm.
Ananı.
Hmm. Atakan hep aynı şampiyonları döndürüyor ya. Gragas, Jarvan, Elise.
Ne? Nasıl yani?
Sev diyor annem. Sev oğlum, ayıp değil. Tamam da annem. Herkes de sen gibi kadın değil. Hadi eyvallah Sitim.
Oy.
Gel bakayım nar buraya şimdi sen.
Ya chat. Ya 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 ya.